Herkese merhabalar. Bugün çok kıymetli konuğum, değerli öğretmenim İsmail Boyraz'la beraberiz. Sizler zaten daha öncesinde tarihleri nasıl çalışırım e, sorularıyla boğuşurken hocamla beraber size yardımcı olmuştuk. Bugün asıl amacımız aslında biraz daha e, tarih dersinde ben istediğim başarıyı elde edemiyorum. E, ve bu noktadaki e, o başarıyı, o netleri bir tık daha yukarı nasıl çıkartabilirim? Takılı kaldığım e, netlerden nasıl artışa geçebilirim? Bugün kıymetli öğretmenimle bunun hakkında konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Öğrencilerime bu anlamda aslında e, o biraz daha artış, o takılı kaldığımız noktadaki o e, sıçramayı nasıl yapabiliriz? Bunun için tam da şu dönemde iyi gelebilecek bir netleri nasıl arttırabiliriz tarihten sorusunu size yöneltmek istiyorum.
Üniversite sınavında o tarihte T Y T'de beş soru, A Y T'de sosyal birde on, sosyal ikide on bir soru geliyor. Bütün Türkiye'deki öğrenciler bunların tümünü full yapsalar, yani tümünü doğru yapsalar, bu ölçücü bir sınav olmaz.
Sıralama sınavının hiçbir anlamı kalmaz.
He, sıralama sınavının anlamı kalmaz.
<laughs>
Yeni nesil sorular analize dayalı daha çok. Çünkü son yıllarda üniversite sınav sisteminde de buna uygun sorular geliyor. Lise müfredatında da yine değişiklikler yapıldı ve buna uygun sorular konuldu. Biz de ona uygun soruları koyduk buraya.
Biraz daha aslında hocam e, öğrencinin genel olarak o çalışmayı sürdüreceği kısımda artık olayın sınavın hani zorluğundan ya da çözüyorum çok fazla yanlışım çıkıyor noktasını bakış açısından değiştirip evet bu sınavın bir sıralama karşısına çıkacağı sınavın sıralama sınavı olduğunu bilerek yanlış yapmanın çok doğal olduğunu doğrusunu öğrendikten sonra gerekirse mesela biz Muba Yayınları'nda kitapta bunu sunabiliyoruz. Bu soruyu yanlış yaptım. Neyi unutmuşum? Bu konunun küçük bir özetini burada görebiliyorum. Önemli notunu alabiliyorum. E, bu anlamda belki de tekrar tekrarlayabileceğim, küçük bir hatırlatmasını da aslında bu kitabın içinde bulabileceğim bir yapıyı evet bunu da alıyorum. Ama asıl bilmemiz gereken şeyin de yanlış yapmanın çok olağan olduğu, e, bunun doğrusunu öğrenmek için asıl e, hangi konuda eksik olduğumuzu fark etmek için bize bir e, iyiliğinin dokunduğunu fark etmemiz lazım. Bu anlamda aslında ne zaman eksiğimizi e, fark edip onun üzerine gidersek çalışmamız o zaman da çok daha iyi hale gelecek.
Konuyu hiç çalışmadan, hiç bilmeden tabii ki soruyu çözmek mümkün değil. Ama konuyu biliyor ama içinde bazı kavramları bilmiyor. O zaman yapması gereken o kavramları tespit etmek. Yine soru okurken de e, çok iyi öğrenme sağlanabilir. Bunu nasıl yapar? Soruyu okurken tabii o anda sınavda olmadığı için öğrenci evinde çalışırken, çalışma süreci için söylüyorum.
Çalışırken soru içerisinde bilmediği bir kavram var. O zaman o kavramı ne anlama geldiğini mutlaka bir öğrenecek. O zaman soruyu daha kolay öğrenir. Yani kavramları bilmeden öğrencinin ilerlemesi mümkün değil.
Sadece küçük bir noktadaki hani çok iyi çalıştığım bir konu, sadece bir kavramı unuttuğun için bile cevaplayamadığım bir soru olduğunu düşünürsek her kısma belki de bir öğretmen, hani bir hoca gibi çok hakim olamayacağımızı kabul edip eksiklerimizi de soruların üzerinden de giderebileceğimiz de bir dönemin olduğunu da kabul etmemiz bence bu ders için şart.
Kuşkusuz. Ha, konu çok doğal. Dolayısıyla öğrenciler dört yılın müfredatından sorumlu oluyorlar. E, ona uygun çalışacaklar. Yani bunu unutmayacaklar. Bu zaman zaman e, bu konuda öğrenciler yanılabiliyor. Yani diğer derslerde işte dokuzda geliyor. Ben acaba sadece dokuzuncu sınıf konularına mı çalışmalıyım? Hayır. Dikkat etsinler ona. Tarihte işte ben otuz yıldır e, üniversite sınav sistemi içerisindeyim. Yani hiçbir dönem sınırlamadılar bizde. Tümüyle e, lise müfredatın tümünden soru sordular. E, o nedenle dokuz, on, on bir, on ikinci sınıf konuları hem T Y T hem de A Y T için geçerlidir ve onları tümüne çalışmak zorundadırlar.
Kopmak yok. Her zaman devam edeceğiz. Yanlışlarımızın da doğrusunu öğrendikçe çok daha iyi bir noktaya geleceğiz. Çok teşekkür ederim hocam bana eşlik ettiğiniz için.
Rica ederim. E, biz öğrencilere her zaman yardımcı olmaya hazırız. Muba Yayınları olarak e, öğrencilere her türlü katkı e, yapmaya hazırız.
Çok kıymetli bilgilerdi hocam. Bizler aslında bu süreçte birçok öğretmenimle bu şekilde netleri o branş için nasıl arttırabiliriz? Bunun hakkında sohbet ediyoruz. Yine bizi Muba Yayınları olarak takipte kalın. Herkese iyi çalışmalar diliyoruz.
İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyoruz.